Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar P U B G Mobile'de Titanların son direniş bölümü geldi arkadaşlar, etkinlik bölümüne ve bugün arkadaşlar sizlerle beraber onu inceleyeceğiz. Zaten A'da şurada resimde gördüğünüz gibi Titanların son direniş bölümü var arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bunu inceleyeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek, neler olacak onu inceleyeceğiz ve arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Şurada üç aboneden sonra yirmi abone ol oluyoruz. Bir abonelik yapıştırın, like de yapıştırmayı unutmayın. Bir de mini minnacık bir yorum atabilirsiniz, yani yorum yazın. Yani sevmediğiniz videoları yorum yazabilirsiniz. Yani ne çekmemi istersiniz mesela diğer bölüm, onun yorumunu yazabilirsiniz. İnşallah yorumları ben kapatmazsam e, yorumdan e, yani yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. O zaman biz e, Titanların son direnişine geçelim. Let's go. İnceleye basıp geçelim. Şimdi e, evet şimdi arkadaşlar etkinliğe basıyorsunuz, tamam mı? Aha da bakın burada Titanların son direniş bölümü var. Burada e, böyle bir de bakın bunlar, bakın ben mesela rekorum benim on bin dokuz yüz yetmiş arkadaşlar. Ben bayağı yaptım. E, inşallah bugün de yapabilirim. Yani bir on bir bin değil de on iki bin beş yüz yaparsam iyi olur. Neyse ya, o zaman biz girelim şuradan hemen. Şimdi e, git'e basacağız ama bir saniye arkadaşlar ya, ben iki dakika bir ayar yapıp geliyorum, hemen bekleyin. Tamam arkadaşlar geldim. E, şu Godzilla'lı bölümünü oynayalım dedim ilk önce. Şuraya gide basıp arkadaşlar siz burada indirebilirsiniz. İndirip de oynayabilirsiniz. Ben indirdim. Oyuna başla hemen basıyorum ve oyunu başlatacağım. E, arkadaşlar büyüklerine dursun, video devam edecek. Let's go. Evet, gemiler karelerden yürüyordu.
Attention to all passengers, we are about to arrive at our destination. We thank the Inhuman Labs and adventurers for providing us intel about this area. Fingers crossed that we can track down Godzilla and complete the mission successfully.
Arkadaşlar bir saniye, benim şurada bir ayar yapacağım ben.
Hold on, the energy device is responding.
Ben şu ana sesi birazcık kısayım.
Maybe our mission will end sooner than we expected. Eyes at one o'clock. A large energy source has been detected.
Hı hı. Mega Godzilla.
Prepare to observe it up close. Wait, look ahead. Something is wrong.
Hmm. Helikopter bir bak bakayım neymiş o.
The carrier is under attack.
Hı hı.
Drop the anchor and stand by.
Demir at. Demir atın.
It can't be Godzilla.
Beyler dikkat edin.
What on earth is that?
Oğlum buralar gidilebiliyor mu? Aa gidiyorum beyler.
It's coming our way.
E ben burada dursam.
Attention passengers. Emergency safety measures have been activated.
Aa süper pusmalık yer buldum.
Soldiers, report to your stations. I repeat, to your stations.
Allah dibimden geçti.
It's on the right side.
Aha çıktı.
It's Mecha Godzilla! Code Red!
Take cover!
Permission required to deploy anti-ballistic missiles.
Tükürüyor. Size vereceğim mi?
Permission granted.
Weapons activated.
Tamam.
Permission required to activate self-defense mode.
Bir saniye. Sık.
Granted. Everyone, take up arms and prepare for battle.
Hatta buna sık.
Watch out for those drones.
Şimdi arkadaşlar ilk önce ilk işimiz burada planörleri vurmak.
Down to reduce the pressure of their attack. Pay attention to the trajectory of missiles and avoid their target destination.
Aa da bakın e, şunları vuracağız burada ilk önce. Mecha Go çünkü bunlar sizi öldürebiliyor yani Mecha Godzilla'yı sıkmayın. İlk önce bunlara sıkın.
They're coming again! Intercept them!
Bunu patlatayım. Burnumuz dibine gelmiş bana sıkayım. Bu da öyle.
Focus on where it glitters. That could be its weakness.
Ay gitti orada.
Hold on! Keep shooting!
Aa boğazına boğazına. Her yerine her yerine sık sık sık. Zayıf noktası burası.
The carrier's engine has failed and can't be started. All soldiers cover the evacuation of our passengers.
Böyle bu iyi. Hadi be. beş bin yapardım abi.
Danger!
Çok kötü yaptım.
Avoid its beam attack!
beş bin yapardım en kötü. Bayağı kötü yaptım bu arada arkadaşlar net.
Monarch is in critical alert.
beş bin yapardım bu gemideyken ya.
Activating evacuation measures.
Neyse iki defa oynayacağız zaten, sıkıntı yok.
Chopper in position. Please evacuate immediately.
Tamam tamam bin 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 bin. Bin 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 bin. Bin beyler bin beyler bin beyler.
Is everyone okay? Hold on to your seats. We're still not out of the woods yet.
Arkadaşlar bakın şimdi bak. Şuraya bakın. Şu gemiye bakın bak. Bu ışınlanacak bunu bırak bak. Bak şimdi bak.
What? Wait.
Allah aşkına bak.
Is it gonna fire a beam at us?
Bakın şimdi. Toppa. Aa Kong da orada.
Godzilla? It's Godzilla!
Kong da orada.
It's saving us.
Zıplarken gördüm. Zıplarken gördüm.
Another beam? Watch out!
Aha. Çok iyi çok iyi çok iyi. Bayağı iyi. Arkadaşlar arkada anneannemin ve Hakan'ın sesi geliyor bana yani. Size geliyorsa kusura bakmayın.
Godzilla
Yapacağım bir şey yok abi ya. Susun diyorum susmuyorlar. Susun diyorum susmuyorlar. Ne yapayım?
by that colossal heap of metal.
Yapacağım bir şey yok.
Those drones are getting on my nerves.
Şimdi selamünaleyküm. Şunları bir kıracağım.
Let's be careful with our gap.
Şu tara tara vur vur tara tara.
That's how you do it! All right!
Lan bir dur şurada ya. Ateş edemiyorum. Alta git piç. Pislik pardon.
Nice job, Godzilla! Guys, even though it's dangerous, let's talk for a It's just that this is an opportunity of a lifetime.
Lan.
Shouldn't we stick close to watch their last stand?
Patla lan. Bunun ne biçim adamsın Allah. Helikopter gitti. Helikopter gitti.
Helikopter gitti. Ya gitmedi, iyiyim iyiyim iyiyim.
Hey, you doing okay?
Hey sen iyi misin? İyiyiz dostum, iyiyiz ya.
The technology of this aircraft is wonderful.
La planör! Bir gidin lan, bir salın.
Wonder who came up with it.
Neredesin lan? Seni patlat.
Drones incoming.
Ha sen de git. Senden alırdık.
It's all up to you, my friend.
Sen de yat aşağı. Sen de yat aşağı. Sen de yatacaksın aşağı. Bu yatamayacak. Aslında onu yatıramadım aşağı.
Be careful!
Helal lan Kong.
Kong saved us again. I hope that he's all right. Oh, what a sight! I'm speechless. Pay attention to the body of Mechagodzilla.
Ha zayıf noktası. on bin yaptım.
The spot that emits the red beam is its weakness. Now's the time. Fire!
on bir bin yaptım.
Good job. Continue the great work.
Rekor kırdım. Hadi be. on iki bin yapardık ya.
Godzilla is weak.
Tam isabet. Tamam. Gitti. Allah. Kır lan. Oy. Godzilla Kong gitti. Koş koş. Oy. Aa tuttu boğaz. Sallan. Hah. Hah. Ay çok iyi. Oğlum lan bir Goz Godzilla sen bunu tek başına nasıl yenemiyorsun lan? Ah. Ah kol gitti. Kapart kol, kafayı da. Kafa da gitti. Güzel. Hadi geçmiş olsun. Ah. Hemen iş bitti, hemen gidiyor. Hadi bay bay, ben kaçar. Diye gitti vallahi. Oğlum Godzilla ve keşke Kong versus atsaydı burada abi.
All right, guys, it's time to leave.
Tam onluk mekan çünkü.
It was totally a peaceful observation and
Onlarlık mekan. Onlarlık.
I hope that the info we collected is useful.
On. Nice.
Otherwise, sacrificing the ship.
Onlarlık. Onlarlık.
Ya aynen onlarlık mekan tam da. Tam da V S atan film filmdeki gibi değil miydi lan ortam? Gemiler vardı işte. Go, tam Kong olacaktı herhalde orada abi. Zincir de Kong olacaktı tam. Godzilla öldürmeye gelecekti bizi bence. Ya bence öyle daha iyi olabilirdi, bilmiyorum. Tamam arkadaşlar, şimdi ben bir kere de Kong'la oynayacağım. Evet, Kong bölümüyle oynayacağım. Şimdi Godzilla bölümüyle oynadık. Şimdi Kong bölümüyle oynayacağım. Aynı ama yine olsun ya, bir bölümde oynayalım. Ne olacak? Kaç dakika oldu lan? dokuz dakika oldu. Oho. Daha olur abi. Arkadaşlar video on üç dakika on iki dakika falan olacak. Yok lan. dört dakika mı sürüyor ki bu? Yok. Olur abi ya. on dört on beş dakika olur. Gemiler yine tatlı tatlı yutuyordu.
Attention to all passengers, we are about to arrive at our destination. We thank the Inhuman Labs and adventurers for providing us intel about this area.
Videoya bu arada çok ses gitmiyor değil mi arkadaşlar ya? Az önce ben yeni video attım.
Fingers crossed that we can track down Godzilla and complete the mission successfully.
Ses bayağı bir kötüydü ya. Az önce video attım, sildim videoyu artık. Yapacağım bir şey yok ya. Çok kötü geldi abi ses.
Hold on. The energy detection device is responding.
Eskiden de kötü geliyordu.
Maybe our mission will end sooner than we expected.
Sesini az kısayım ben de. Huya, huya, huya.
Eyes at twelve o'clock. A large energy source has been detected.
Aa yok oldum.
Prepare to observe it up close.
Vallahi yok oldum abi.
Wait! Look ahead.
Arkadaşlar bu arada siz benim dediğim gibi ilk önce orada planörlere sıkın ilk başta.
Something is wrong.
Ya Godzilla'ya da sıkmanız lazım da ilk önce planörlere sıkın yani.
Carrier is under attack. Drop the anchor and stand by. Oh God. It can't be Godzilla. What on earth is that?
Oğlum bak mesela bak. Şu gemide Kong'un olması lazımdı. Bak şu yumruk attığım bir gemide. Şu evet şu işte şu e, ha bak şu gelen Goz, e, Mecha Godzilla'da işte gerçek Godzilla olması lazımdı.
It's coming our way! Attention passengers. Emergency safety measures have been activated. Soldiers, report to your stations. I repeat, to your stations.
Ama dibimden geç.
It's on the right side!
Ne yapıyorsun lan? Ben şurada bir silah arkasında bekleyeyim. Selamun aleyküm.
Mecha Godzilla! Code Red! Take cover!
Permission required to deploy anti-ballistic missiles.
Evet arkadaşlar.
Permission granted.
Ee, ben bir silah alayım.
Weapons activated. Permission required to activate self-defense mode.
Tamam gel.
Granted.
Hadi beyler hadi dans edelim.
Take your post and prepare for battle. Watch out for those drones. Knock them down to reduce the pressure of their attack. Pay attention to the trajectory of missiles and avoid their target destination.
Nereden sıkıyorsun?
They're coming again! Intercept them!
Focus on where it glitters. That could be its weakness.
Ya kaç yüz tane mermi attım.
Hold on!
Ölmüyor manyak.
Keep shooting!
Yani şey diyorum planöre. Oo, ne yapıyorsun oğlum?
The carrier's engine has failed and can't be started. All soldiers cover the evacuation of our passengers.
Abi be, beş bin yapmam lazımdı benim yine.
Avoid its beam attack!
Ee, geç fantazi geç.
Monarch is in critical alert.
Helikopterde abi hemen hızlıca beş bin yapmam lazım. Ee, hemen hızlıca abi.
Chopper in position.
on iki bin beş yüz yapmam lazım abi ya. O paraşütü alayım ben. Bitireyim burayı komple bitireceğim ben. Video dışı da yaparım. Oynarım ben birazcık video dışı da.
Hold on to your seats. We're still not out of the woods yet.
Bakın abi şimdi gemiden geliyor baba baba. Bak bırakın Godzilla. Mecha Godzilla'yı bırak bak nasıl bakıyor bak.
What?
Bakın beyler şimdi.
Wait. Is it gonna fire a beam at us?
Bak bak bak. Tam tükürecek. Selamun aleyküm. Oy, çok iyi. Aa oraya da Kong geldi bak.
Godzilla?
Uçtu.
It's Godzilla! It's saving us!
Nereye uçtu lan bu?
Another beam? Watch out!
Ah buraya. Allah.
Unbelievable. We're still alive!
Hmm.
It's Kong!
Ne habersiniz abi?
Huh.
Bakmak istemiyorum.
Godzilla and Kong saved us!
Godzilla ve Kong bizi kurtardı da ben size bakmayacağım.
Are they drawn by that colossal heap of metal?
Hmm. Aha. Şunu vereceğim mi şu tüfe?
On my merits. Let's take care of our gap.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
That's how you do it! All right!
Bak sana... Da bu niye patladı? Ha patladı ya. Şey patlatacağım. Sen de patlattım iyi. Tamam bu da gitti ya.
Nice job, Godzilla! Guys, even though it's dangerous, let's talk real quick.
Ah bu da gitti. Allah'a şükür. Ah bu da gidecek.
It's just that this is an opportunity of a lifetime.
Tamam bu da Allah gitti.
Shouldn't we stick close to watch their last stand?
E daha yok ki. Daha var mı? Allah bizim helikopter. Tamam. En azından sekiz bin iki yüz yirmiye kadar vurdum.
Watch out!
Güzel. Oğlum düzgün sür şu helikopteri. Bak Allah için düzgün sür. on iki bin yapmam lazım Allah aşkına hadi. O bu helikopter ay paraşüt alayım.
Hey, you doing okay?
Video için de almak istiyorum.
Technology of this aircraft is one of its kind.
Tara tara.
Wonder who came up with this. Drones incoming.
Gitti bir. Gitti iki.
It's all up to you, my friend.
Gitti üç. Uy çok iyi oldu. Nereye sürüyorsun oğlum? Nereye sürüyorsun? Arkadaşlar ehliyet almamış.
Be careful! Kong saved us again. I hope that he's all right.
Ateş etmiyor.
Aha, ağır çekim.
Oh, what a sight! I'm speechless. Pay attention to the body of Mechagodzilla. The spot that emits the red beam is its weakness.
Yok ya, on iki bin yapamayacağım abi. Tamam, bu zaten ben videoyu atayım abi. Aa, iki taraftan da ateş edebiliyorum.
Now's the time. Fire! Good job. Continue the great work.
Tamam, on bir bin oldu. Yok ya, on iki bin.
Bullseye!
Ya biraz uğraşacaksın abi.
Mecha Godzilla is hit.
Yani o ilk başta ben e, birazcık şöyle beş bin iki yüzlerde bir şey yapsaydım belki olur, olurdu o belki ya. Olaylar olaylar. Saçım kaşım. Hayır. Oo. Baba. Bak kaç tane roket yiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. on diye sanki ben. on yedi, yedi, on falan. Boğazından tuttu. Tam vuracaktı ama Kong izin vermedi. Kong vurdu. Tam vuracaktı. Mecha Godzilla ağzını burnunu kırdı. Ağzına vurdu. Tam boynunu ilerletti. Godzilla da engel oldu. Şimdi bak kaç? bir, iki ve üç. Tertemiz. Tamam. Allah'a emanet. Yes, kazandık. Yes, işte bu ya, kazandım ben kazandım. Hadi ben gider. <laughs> Abi Godzilla hallediyor. Hadi ben gider. Diye gidiyor valla. Manyak Godzilla.
All right, guys. It's time to leave. That was totally a peaceful observation and tracking.
Abi şu an ayakta çekiyorum bu arada videoyu. Tamam, okey.
Otherwise, sacrificing the ship.
Abi benim ilk önce videoyu izleyip yayınlamam lazım. Daha beğenmediysem zaten ee, bir daha çekeceğim olmadı. İnşallah beğenirim, bir daha çekerim. Yani beğenirim, bir daha çekmem hadi. Oğlum çok yani yeter abi, yoruldum abi ya. Saat şurada on bir kırk olmuş. Oğlum on iki bin ah oluyormuş lan. Vallahi oluyormuş ya. Neyse arkadaşlar, tamam o zaman biz videoyu burada bitirelim. Ee, dediğim gibi e, inşallah güzel video olmuştur bu arada. Bir, inşallah bir bakayım hemen izleyeceğim bu arada güzel olup olmadığını. Neyse arkadaşlar, e, video burada bitsin o zaman arkadaşlar. Dediğim gibi etkinlikten son direnişlerini, yani Titanlarının son direnişlerini oradan bulup indirebiliyorsunuz Git'ten.
Oradan oynayabiliyorsunuz falan işte, baya böyle eğlenceli oluyor. Bu video dediğim gibi like atıp abone olup yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.